Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lehâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, bugün sizlerle inşallah cemaatle namaz kılmanın önemi hakkında sohbet edeceğiz. Rabbimiz bu konuyu güzel bir şekilde anlatabilmeyi, anlattıklarımızdan güzel bir şekilde istifade edebilmeyi ve mukteza, muktezasınca amel edebilmeyi, gereğince amel edebilmeyi Rabbim hem sizlere hem bizlere nasip eylesin. Şimdi öncelikle değerli kardeşlerim, namazın ehemmiyeti hakkında, namazın önemi hakkında biraz bahsedelim, bahsedelim. Daha sonra inşallah cemaatle namaz kılma konusuna geleceğiz. Namaz biliyorsunuz değerli kardeşlerim, dinimizin direğidir. Es-salatu imadü'd-din buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz dinin direğidir. Onu ikame eden dini ikame etmiştir. Onu terk eden dini yıkmıştır buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde ve akimus salate ve atü zekah, namazınızı dosdoğru kılınız, zekatınızı veriniz, bu şekilde birçok yerde namaz geçiyor. Ve hadis-i şerifte değerli kardeşlerim, bakınız İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste, yarın ahirette, yarın ahirette ilk sorgu namazdan olacak. Bakınız öyle buyuruyor Allah Resulü. İnne evvele ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyame min amelihi salatu. Yarın ahirette kıyamet gününde kulun amellerinden ilk olarak namazdan hesaba çekilecek diyor. İlk. Fe en saluhat fakat efleha ve enceha. Eğer namaz sorgusunu yerine getirirse, namazdan geçebilirse muhakkak kurtuluşa ermiştir diyor. Namazı geçebilirse. Ama Allah muhafaza ve in fesedet fakat khâbe ve hasira. Eğer namazdan geçemezse hüsrana uğrayanlardan olacak. Namazdan kalırsa öbürlerinden de kalacak.
Fe in intaqasa min feridatihi şey'en qâle Rabbu tebâreke ve teâlâ. Eğer diyor farzlarından bir eksiklik olursa Allah Celle Celaluhu şöyle diyecek. Unduru helli ibadi min tadavvu. Ey meleklerim diyecek. Kulumun amel defterine bir bakın. Kulumun amel defterine bir bakın. Acaba nafilesi var mı? Niye? Feyükmile bihi men tegasa min ferida. O nafilelerden eksik olan farzları tamamlayın diyecek Allah-u Teala. İşte görüyor musunuz? Burada sünnetlerin, o kıldığımız sünnet namazların, nafile namazların ehemmiyeti burada açığa çıkıyor. Niye? E yarın ahirette farzlarından bir sıkıntı olduğu zaman, farz namazlarında bir eksiklik olduğu zaman niye? E kıraatini düzgün yapmamış olabilirsin, abdestini düzgün almamış olabilirsin, rükûnu, secdeni, tadili, erkanını düzgün yapmamış olabilirsin. Bir eksiklik olduğu zaman Rabbimiz ne diyecek? Bakın bakalım kulumun amel defterine nafilesi var mı, sünneti var mı? O nafilelerden, o sünnetten o farzları tamamlayın buyuracak. Dolayısıyla burada da nafilenin ehemmiyeti açığa çıkıyor. Şimdi hani bazıları diyor ya, vay efendim ikindinin sünnetini kılmamak sünnet. Kılmamak sünnet diyorlar. Niye? Gayri müekket. Ya kıl, zarar olmaz. Kılarsan ne zararı olur? Yatsının sünneti gayri müekket diye birçok insan kılmıyor. E kıl, bak yarın ahirette farzlarındaki eksiklik onlardan tamamlanacak. Zarar olmaz. Yine Efendimiz Rahimallahu imraen, Allah o kimseye rahmet etsin ki diyor. Salla kablel asrı erba'an, ikindiden önce dört rekat kıldı diyor. Yani ikindiden önce dört rekat kılana Allah rahmet etsin diyor. Peygamberin duasını almak az bir şey midir? Az bir şey midir değerli kardeşlerim? Bu şekilde sümme yekûnu sâiru amelihi alâ zâlik, diğer amelleri de namaza kıyasla olacak. Yani namazı bu şekilde geçen öbür amellerinden geçecek. Namazdan kalan Allah muhafaza öbür amellerinden de kalacak. Rabbimiz hepimize bu namaz sorgusundan hakkıyla geçebilmeyi, layıkıyla geçebilmeyi cümlemize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Yine okuduğum Meryem suresinde şöyle bir ayeti celle var değerli kardeşlerim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Allah-u Teala tabi bu ayetin öncesinde peygamberler, sıddık, şehitler, yani Allah'ın iyi kullarını anlatıyor. İyi kullarını anlatıyor. Bunlardan sonra diyor فَخَلَفَ, bunlardan sonra geldi min ba'dihim halfun. Halfun demek kötü bir topluluk demek. Kötü topluluk. Şimdi değerli kardeşlerim, Arapça çok acayip bir dil. Fesahatte ve belagatta çok üstün bir dil Arapça. Bak burada halfun, lamın sükunuyla beraber halfun kötü topluluk demek. Ama eğer orada lamın fethasıyla olsaydı, halef olsaydı iyi topluluk anlamına gelecekti. Hani halef selef diyoruz ya, halef selef. Halef iyi topluluk demek.
Half, lamın sükunuyla beraber olursa kötü topluluk demek. O iyi insanlardan sonra kötü insanlar geldi. Kötü bir topluluk geldi. Peki kötülükleri ne? Ne yaptılar da Allah-u Teala böyle vasıfladı onları değerli kardeşlerim? Edâ'u salate. Birinci özellik bakın. Namazı zayi ettiler. Allah muhafaza. Namazı zayi ettiler. Vettebe'u şehevati. Şehvetlerine uydular. Şehvetlerine tabi oldular. Fesevfe yelkavne gayya. Allah muhafaza, yarın ahirette gayya kuyusuna gelecekler. Cehennemde gayya kuyusu diye bir kuyu var, bir yer var. Bütün cehennem ehli onun şerrinden Allah'a sığınıyor. Allah muhafaza. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. İşte o kötü topluluğun birinci özelliği neymiş? Namazı zayi etmeleri. Peki namazı zayi etmek nasıl olur? Müfessirler bunları anlatıyor. Bir, namazı inkar etmek. Bir insan namazı inkar ediyorsa zaten zayi etmiş oluyor. Allah muhafaza, yani küfrü gerektiriyor zaten. İki, namazı terk etmek. Namazı kılmamak. Namaz kılmamak da namazı zayi etmektir. Yani kişiyle iman ve şirk arasında namazı terk vardır diyor Peygamberimiz. İman ile şirk arasında namazı terk vardır. Arada bir perde var. O da namaz. Yani o namazı kılmadığın zaman Allah muhafaza sıkıntıya giriyorsun. Yine bu manada değerli kardeşlerim Ebu Hanife'ye sorarlar. Hanefi mezhebinin imamı Ebu Hanife'ye sorarlar. Ey imam derler. Namaz kılmayan kafir olur mu? Bu tabi fıkıhta uzun uzadıya anlatılıyor bu mesele. Namaz kılmayan kafir olur mu? İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh şöyle cevap veriyor. Namaz kılmayan kafir olmaz diyor. Ama kafirleri de namaz kılarken görmedim diyor. Değil mi? Muhteşem bir cevap veriyor. Namaz kılmayan kafir olmaz ama kafirleri de namaz kılarken görmedim. Yani kafirler namaz kılmaz. Mümin namaz kılar. Bunun mazereti yok değerli kardeşlerim. Peki namaz kılmama, namazı zayi etmenin başka özelliği var mı? Vaktinde kılmamak. Bir insan tam vaktinde kılmıyorsa yine namazı zayi ediyor. Tadili erkana riayet etmemek. Tadili erkana da bir insan riayet etmiyorsa yine namazı zayi ediyor. Nitekim Abdullah bin Mesud böyle diyor. Bu ayete böyle mana vermiş. Namazı zayi eden kimlerdir denildiği zaman Abdullah bin Mesud dedi ki bir, vaktinde kılmayanlar, iki, tadili erkana riayet etmeyenler. Tadili erkan nedir? Namazda rukunlara hakkını vermek demektir. Yani örneğin rükuya gittin, hakkını vereceksin, bekleyeceksin orada. Rükudan doğruldun, belin dümdüz olacak, hakkını vereceksin. Secdenin hakkını vereceksin. Secdeden kalktıktan sonra hakkını vereceksin. Bu böyle basit bir olay değil değerli kardeşlerim. Hanefi mezhebinde vaciptir tadili erkana riayet etmek. Ve Hanefi mezhebinden İmam-ı Ebu Yusuf ve öbür mezheplere göre de farzdır. Bu kadar önemli.
Şimdi e, cemaatle namaza gelelim değerli kardeşlerim. İmam Buhari'nin rivayet ettiği hadiste Efendimiz şöyle buyuruyor. Salatül cemaati efdalu min salatil fezzi. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan bi seb'in ve işrine derece yirmi yedi kat üstündür. yirmi yedi kat. Şimdi bu derece, bu kadar büyük sevap kaçırılır mı? Bir ticaretle uğraşsak, ticaret yapsak deseler bize ki şu malı burada satarsan on liraya satacaksın ama iki mahalle ötede satarsan on beş liraya satacaksın. Ne yaparız? Karımızı düşünürüz değil mi değerli kardeşlerim? Gideriz iki mahalle ötede satarız. E dünyalık işlerde karımızı düşünüyoruz da ahiretlik işlerde neden karımızı düşünmüyoruz? Yine yatsı namazını cemaatle kılan diyor sanki gecenin yarısına kadar ibadet etmiş gibidir. Eğer sabah namazında, sabah namazında da cemaate katılırsa bütün bir geceyi ibadetle geçirmiş sayılıyor değerli kardeşlerim. Bu kadar faziletli. Şimdi vatandaş diyor, hocam namaza kalkamadım. Neden? E, uyku, uyku ağır bastı diyor. Ya uyku eğer ayda yılda bir olursa tamam, mazeret olabilir. Ama değerli kardeşlerim, yani her gün oluyorsa, sürekli oluyorsa bu mazeret olmaz. Niye mazeret olmaz? Ya düşünelim. Deseler bize ki camiye namaza gidene örneğin bin T L ikram veriliyor, ödül veriliyor. Veyahut da şu kadar ödül veriliyor. Acaba gözümüze uyku girer mi? Uyku girmez. Niye? E, sabah bu kadar ödülü var. E, normal namazda niye gözümüze uyku giriyor? Allah-u Teala ahirette kat ve kat daha fazlasını verecek değerli kardeşlerim. Onun için imanın zafiyetine işaret ediyor. İmanın zayıflığına işaret ediyor. Allah'ın dostları, Allah'ın dostları şöyle diyor. Eğer güneş üzerime doğmaktansa diyor, güneş üzerime doğmaktansa ölmeyi tercih ederim diyor. Ölmeyi tercih ederim. Yani kırk sene otuz sene ömür geçirmiş Allah'ın dostları bir kere güneş üzerlerine doğmamış. Şimdi kendimizi bir düşünelim. kırk yıllık, elli yıllık, yirmi yıllık hayatımızda kaç kere sabah namazından sonra güneşin doğmasını bekledik? Kaç kere güneş üzerimize doğmasın diye bekledik? Hiç beklemedik ama onlar bir kere güneş üzerime doğacaksa öleyim daha iyi dediler. Yine izlerinin izlerine muhtaç olduğumuz, hasret kaldığımız ashab-ı kiram radıyallahu anhum, bir kişi sabah namazında veya öbür namazlarda imamın Allahu Ekber tekbirini kaçırdığı zaman üç gün taziyeye giderdi. Cemaatte namazı bir insan bıraktığı zaman, kaçırdığı zaman bir hafta taziyeye gidilirdi. Bir hafta niye? Tekbiri kaçırdın kardeşim, geçmiş olsun, acın büyük derdiler. Tekbiri kaçırdı diye. Biz ne yapıyoruz? Kaza olunca insana, ölüm kalım olunca taziyeye gidiyoruz. Yani onlar namazı kaçırmayı, ilk tekbiri kaçırmayı ölüm gibi addediyorlar. Ölüm gibi sayıyorlar.
Rabbim değerli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashab-ı kiramın namaz şuurunu, namaz aşkını bizlere ihsan eylesin. Rabbim namazlarımızı güzel bir şekilde tadili erkana riayet ederek Resulullah Efendimizin öğrettiği şekilde kılabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim kulluk görevlerimizde devam, sebat ve istikamette cümlemize ihsan eylesin. Rabbim birlik beraberliğimizi daim eylesin. Birlik beraberliğimizi ve kardeşliğimize halel getirecek bütün davranışlardan hepimizi muhafaza eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.